Baba şuna bak.
Hı. Daha bebek.
Bak bak.
Gel. Gel.
Yere koy, yere koy.
Ne o?
Yavru kedi.
Al da içeri.
Nasıl? Ay durun, korkar. Dur dur, yapma.
Ya babaannem.
Gel bakayım.
عند أمها. أمها وين أمها؟
كيان تعال خليها.
وديها عند أمها. أمها تدور حرام.
Tamam bırakın, korktu, bırakın. Bırakın.
Ben sevmem bunu.
Korktu bak.
Ben bunu sevmeden olmuş.
Ağacın altına gelin bakın böyle ne burada ne var? Nefes. Gel. Dilek kuyusu var, dilek kuyusu gelin. Bak Nefes. Güneş gel. Bak burada dilek kuyusu var.
Su var mı?
Bak para atıyorlar buraya. Bak bir sürü para var, gördün mü?
Ama para var. Hani? Orada bak. Para. Oha, ne kadar çok para atmışlar ha.
Dilek kuyusu bu kızım. Buraya para atıyorlar, dilek diliyorlar.
Millet ya.
Hı hı, dilek diliyorlar işte. Buraya atıp diliyorlar.
Biz de atalım mı?
Atabilirsin.
Aa, ama benim çantam.
Senin düşüncen.
Şuna bak sen.
Gel aşkım.
Ne oldu?